Merhaba arkadaşlar. Dubai çikolatası, Dubai çikolatası, çikolatası dediler. Beni de merak ettirdiler. Merak ettim. Ben de yaptım. Güzel oldu. İçi kıtır kıtır. Çikolatası zaten çikolata iyi. Fıstık ezmesi de güzel. Bir daha yapar mısın dersen yapmam. Çok tatlı. Fıstık ezme, kadayıf da içine kıtır kıtır ediyor. Kavuruyorsun ya. O da kıtır kıtır ediyor. Bence çikolatayı çikolataya, fıstık ezmesini de fıstık ezmesi olarak kullan. Daha iyi. Çok merak edilecek de bir şey değil yani. Kadayıf ondan daha güzel. Daha leziz.